Abi çok açık saçık giyinmeleri, bütün vücudunun bütün bölgeleri görünecek şekilde belli etmeleri bayağı bir itici geliyor yani. Gizlilik biraz daha çekici oluyor. Çok açık saçık giyindiği zaman itici gelmeye başlıyor. Mesela çok dar tight giydikleri zaman bayağı bir itici geliyor yani.
Çok konuşması, bir de mantıksız sorular sorması.
Çok kibirli olması ya. Narsist insan sevmem.
Kadınlarda itici gelen bir özellik yok ya. Gayet iyiler bence, evet.
Mesela burada çıplaklığı. Bağcılar'a git normal. Fatih'e git daha normal. Daha ne olacak çıplaklığı? Çok itici geliyor. Ben nasıl kapalıysam o da edebinde adabında kapalı olacak.
Yani açıklık farklı, çıplaklık farklı mı?
Ya tabii ki kavram farklı. Açık ayrı bir şey. Saçın açıktır. Normal elbiseni giyersin ama çıplak lohpetini gösteriyor. Çok itici. Çok rahatsız edici.
Paraya düşkün olmaları çok itiyor beni.
Trip atması abi. O kadar yani. Trip atan insanları direkt erkek kız trip atan insanlardan hoşlanmıyorum gereksiz yere.
Erkeksi olursa sanırım. Baskın, erkeksi, kaslı, daha feminen olsun.
Egoistlik belki olabilir. Yani çok fazla kendine güvenen.
Biraz gerektiğinden fazla konuşmaları. Yani diyelim bir şey olay oluyor ya da bir durum oluyor. Net bir şekilde olaydan sonraki o fazla konuşma kısmı.
Saygısız olması. Ya genel olarak hayatına birini alıyorsan onun varlığını kabul ederek hareketlerde bulunman lazım bence.